Gördüğünüz gibi şalgam bizim milli içeceklerimizden bir tanesi. Ben acılısını seviyorum ve sizlere bugün şalgamdan bir dondurma yapacağım. Şalgam müthiş bir antioksidan ve harika bir probiyotik içecek. Özellikle bu pandemi sürecinde bol bol şalgam içmenizi tavsiye ediyorum. Dondurmasını da deniyoruz. İçeceğimiz şalgamımızı da döküyoruz. Şalgamın tadını alıyoruz. Tatlı, tuzlu, değişik. Dondurma dünyasına kazandırılacak bir ürün. Şalgamı sevenler için hakikaten enteresan bir ürün. Biz bir yol açalım. Bakalım sonrası nasıl gelecek.